Sevgili öğrenciler, tekrar iyi günler diliyorum. Bugün sizinle otuz ikinci fasikül matematik sorularını ne yapacağız? Hep birlikte çözeceğiz. Görseli verilen maddelerin ağırlıklarını ölçerken hangi birimleri kullanacağımızı altına yazalım diyor. Bize dört tane birim verilmiş. Bunlardan hangisinin altına e, hangi birimi kullanacağımızı ne yapacağız? Yazacağız sevgili öğrenciler. Şimdi dikkat ederseniz domatesi ne yapıyoruz? Kilogramla e, ölçüyoruz. Bu yan tarafta e, kömür var. Kömürü neyle ölçüyoruz? Tonla. E, hemen sol taraftakine miligramla. Neden? Çünkü bu bir ilaç. E, o nedenle ilaçlar neyle ölçülüyor? Miligramla ölçülüyor. Yan taraftaki görselimiz gramla ölçülüyor. Hemen bir altındaki karpuz görselimizde kilogramla ne yapıyor sevgili öğrenciler? Ölçülüyor. Hemen bir altındaki soruya geliyoruz. Bir alttaki sorumuz verilen ağırlıkların örnekteki gibi kilogram ile karşılaştıralım diyor. Şimdi bir örnek vermişler bize. yedi yüz elli gram bir kilogramdan iki yüz elli gram eksiktir diye. bin üç yüz yetmiş beş gram ise nedir? bir kilogramdan üç yüz yetmiş beş gram fazladır sevgili öğrenciler. bir kilogramdan üç yüz yetmiş beş gram fazladır. dokuz yüz seksen gram ile ise bir kilogramdan yirmi gram eksiktir. dokuz yüz seksen gram bir kilogramdan yirmi gram eksiktir. altı yüz doksan sekiz gram bir kilodan üç yüz iki gram eksiktir. bin elli gram bir kilodan elli gram fazladır. bin yüz yirmi beş gram da bir kilodan yüz yirmi beş gram fazladır sevgili öğrenciler. Yan tarafta verilen ağırlıkları istenilen birimlere çevirelim diye sorularımız var. yedi gram kaç miligram yapar? Sevgili öğrenciler, gramla miligram arasında bin kat fark olduğu için nedir? yedi bin miligram yapıyor sevgili öğrenciler. on iki gram on iki bin miligram, dört yüz beş gram dört yüz beş bin miligram, on dokuz kilogram on dokuz bin gram, altı yüz üç kilogram altı yüz üç bin gram, seksen bir kilogram seksen bir bin gram, yedi ton ile kilogram arasında da bin kat fark vardı. yedi ton kaç kilogram yapar? yedi bin kilogram yapar sevgili öğrenciler. on ton on bin kilogram, otuz beş ton otuz beş bin kilogram, miligram mı olarak e, verilen bin dört yüz elli üç miligram verilen bir soruyu bize miligram cinsinden e, cevabını istiyor. Ne yapıyoruz? bin dört yüz elli üç miligramı e, miligrama çevirdiğimiz zaman bir gram dört yüz elli üç miligrama eşdeğer oluyor. sekiz bin doksan yedi miligram, sekiz gram doksan yedi miligram, yirmi beş bin seksen kilogram, yirmi beş ton seksen kilograma eşit. iki bin seksen miligram kaç gram kaç miligrama eşit dedikleri zaman iki gram seksen miligrama eşdeğer. altı bin üç yüz elli miligram altı gram üç yüz elli miligrama eşdeğer. yetmiş bin yüz kırk kilogram yetmiş ton yüz kırk kilograma eşdeğer olarak ne yapıyoruz? Cevaplandırmış oluyoruz. Aşağıdaki kütleleri verilen şekillere göre ölçüm sonuçlarını yazacak olursak iki tane beş yüz gram bir kilogram, iki tane iki yüz elli gram yarım kilogram, bir buçuk bin beş yüz gram yapar. yüz gram da e, diğer ağırlık olacak olursa bin altı yüz gram ne yapar? Ağırlık şu terazide bulunmakta. Burada ise e, bir, iki, üç kilo üç yüz gram. üç yüz üç, üç yüz, evet üç yüz, bir, iki, üç, üç kilogram üç yüz gram e, olması gerekir sevgili öğrenciler bunun cevabı. Diğerinde ise e, bir buçuk, iki daha üç bin beş yüz, üç kilogram beş yüz gram. Bunda ise nedir? Bir buçuk, bir yedi yüz elli, bir sekiz yüz elli, bir kilogram sekiz yüz elli gram ne yapmış olduk? Sonucunu bulmuş olduk. Hemen arka sayfadaki sorularımıza geçiyoruz.
Aşağıdaki problemleri çözelim diyor. Dikkat ederseniz bir çiçek yüz seksen miligram gelmektedir. Şenay on beşer çiçekten oluşan iki buket yaptı. Şenay'ın yaptığı buketler toplamı kaç gram kaç miligram gelir diyor. Şimdi bir çiçek yüz seksen miligram geldiğine göre ve bir buket on beşer çiçekten oluştuğuna göre ne yapmamız gerekiyor sevgili öğrenciler? yüz seksen ile yüz seksen ile on beşi çarparak bir buketin ağırlığını bulmamız gerekiyor. beş kere sıfır sıfır, beş kere sekiz kırk, kırkın sıfırı elde dört, beş kere bir beş, bir de elde dokuz. bir kere sıfır sıfır, bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir. Topluyoruz. sıfır, sıfır, on yedi, iki bin yedi yüz gram geliyor. iki bin yedi yüz miligram geliyor sevgili öğrenciler. Kaç tane çiçek? on beş tane çiçek iki bin yedi yüz miligram geliyor. Kaç buketi varmıştı? iki buket varmıştı. iki bin yedi yüz çarpı iki dediğimize göre sıfır, sıfır, on dört elde bir, beş. beş bin dört yüz miligram. O da neye eşit? beş gram dört yüz miligrama eşittir diyoruz. İkinci sorumuz, yük taşıma kapasitesi on iki ton olan bir kamyona önce dört bin dokuz yüz elli kilogram, sonra beş bin yedi yüz kilogram yük yüklendi. Kamyona kaç kilogram daha yük yüklenebilir diyor. Şimdi önce dört bin dokuz yüz elli kilogram, dört bin dokuz yüz elli kilogram yükleniyor. Sonra beş bin yedi yüz kilogram yükleniyor sevgili öğrenciler. Topladığımız zaman sıfır, beş, on altı, dokuz ve on. on bin altı yüz elli kilogram ne yapmış? Kamyona yüklenmiş. on iki ton kapasitesi olduğuna göre ne yapıyoruz? on iki tonu, on iki tonu önce kilograma çeviriyoruz. on iki bin kilogram yapıyor. on iki bin kilogramdan on bin altı yüz elli kilogramı çıkartıyoruz. sıfır, ondan beş, dokuzdan üç, bir aşağıya sıfır.
bin üç yüz elli kilogram daha ne yapılabiliyormuş sevgili öğrenciler? Kamyona yük yüklenebilecekmiş. Üçüncü sorumuz, yirmi beş gramlık çikolataların on beş tanesi bir kutuya konuluyor. otuz kutu çikolata bir koliye konuluyor. Kolinin kütlesi kaç kilogram, kaç gramdır deniyor. Şimdi yirmi beş gramlık çikolataların on beş tanesi bir kutuya konuyormuş. Ne yapacağız burada önce? yirmi beş ile on beşi çarparak bir kutu çikolatanın ağırlığını bul-, bulacağız. yirmi beş çarpı on beş. beş kere beş yirmi beş. Elde iki, beş kere iki on, iki de elde on iki, bir kere beş beş, bir kere iki iki. Topluyoruz. beş, yedi, üç yüz yetmiş beş gram bir kutu çikolata ağırlığı. Kaç kutu bir kolye konuyormuş? otuz kutu. otuzla ne yapıyoruz? üç yüz yetmiş beşi çarparak bir kolideki ağırlığı buluyoruz. sıfır, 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 on beş, elde bir, yirmi bir, bir de elde yirmi iki, dokuz, iki de elde on bir. Topladığımız zaman beş, iki, bir, bir. on bir bin iki yüz elli gram geliyor. otuz koli nedir? Ee, çikolatanın ağırlığı. O da neye eşit olur? on bir kilogram iki yüz elli grama eşit oluyor sevgili öğrenciler. Geldik testimize. Verilen görsellerin kütleleri ifade edilirken hangi birim kullanılamaz diyor. Görsellerimiz kamyon, yüzük ve bir yaprak. Burada kamyonu ton ile, yüzüğü gram ile ve yaprağı miligram ile ölçtüğümüz zaman burada ne kullanılmaz? Kilogram birimi kullanılmaz. Aşağıdaki kütlelerin hangisi en azdır? Şimdi yedi ton en büyüğü, yetmiş kilogram tondan sonraki gelen, ondan sonraki gelen gram ve yedi bin miligram. Burada en az olan yedi bin miligram. Neden? Çünkü yedi bin miligram grama çevirdiğimiz zaman yedi gram yapar. Burada en küçük ikinci birim yedi yüz gram olduğu için en küçüğü de yedi bin miligram. A seçeneği doğru olarak işaretliyoruz sevgili öğrenciler. Birinci soruda B, ikinci soruda A seçeneğimiz doğru işaretlenen nelerimiz, cevaplarımız oluyor. Üçüncü sorumuz, iki yüz gramlık ekmeklerden günde dört tane tüketen Gül ailesi bir haftada kaç gram ekmek tüketir? Şimdi sevgili öğrenciler, Günde dört tane ekmek tüketen Gül ailesi ve her biri iki yüz gram olan ekmeklerden günde kaç gram ekmek tükettiğini bulmak için iki yüz ile dördü çarpıyoruz. dört kere sıfır, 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 sekiz. Bir günde tüketilen ekmek. Bizden soru ne istiyor? Bir haftada kaç gram ekmek tüketilir diyor. sekiz yüz gramı yedi ile çarparak sıfır, sıfır, yedi kere sekiz elli altı, beş bin altı yüz gram bir haftada haftada tüketilen ekmek. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor sevgili öğrenciler. Son sorumuz. Diyete başlayan Osman Bey haftada iki bin beş yüz gram zayıflıyor. beş hafta sonra seksen iki kilogram üç yüz gram gelen Osman Bey diyete başlamadan önce kaç kilogram kaç gramdır diyor. Şimdi haftada iki bin beş yüz gram zayıflayan Osman Bey beş haftada kaç gram zayıfladığını bulmak için iki bin beş yüzü beş ile ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. sıfır, sıfır, beş kere beş, yirmi beş, elli iki, beş kere iki, on, on iki. on iki bin beş yüz gram beş haftada verdiği kilo. beş hafta sonra ne gelmiş? seksen iki kilogram üç yüz gram gelmiş. Osman Bey diyor diyete başlamadan önce kaç kilogram kaç gramdı? seksen iki kilogram yani seksen iki bin üç yüz gramı on iki bin beş yüzle topladığımız zaman en başta yani zayıflamadan önceki kilogramını bulmak için sıfır, sekiz, dört, sekiz, bir daha dokuz. doksan dört kilogram doksan.